Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Yıldız var başında, başım mı dönüyor? Şampiyona şeker geliyor. Şampiyon.
Çekmece ve Türk futboluna hizmet edecek gençlerimiz katıldığımız yedi kategoride beş tane şampiyonluk aldılar. Hepsini alnlarından öpüyorum ve büyük bir alkış istiyorum lütfen hepsini.
Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor.
Ben bu kulübün başkanı olarak çocuklarımla gurur duyduğum kadar hocalarımla da gurur duyuyorum. O yüzden bu şampiyonluklarda emeği geçen başta futbolcularımız, hocalarımız, yöneticilerimiz ve siz velilere teşekkür ediyorum. Şampiyonluklarımız kutlu olsun.
Küçükçekmece'nin gururu, kalpte ateş gibi yanan, coşkusunu taşıyan bayrağımızın Kulübümüzün adıyla gururla her daim okuduk. Kanatlarımız açıldı, semaları süzüyoruz. Küçükçekmece Spor Kulübü her zafere koşuyoruz.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Evet, beyler.